Portakal Ağacı gezilerinin bu bölümünde hep beraber Atatürk Arboretumu'na gittik. Arboretum Sarıyer'de Belgrad Ormanları'nın hemen yanı başında en basit haliyle tabir etmek gerekirse canlı bir bitki müzesi. 1949 yılında ilk teklif ediliyor. Daha sonrasında tamamen hazırlanması 82 yılına kadar buluyor. Atatürk Arboretumu böyle bir zamanda çocukların sosyalleşmeye daha çok ihtiyaç duyduğu ama dışarıya çıkabilme imkanlarının daha da azaldığı bir şartta İstanbul için gerçekten bir vaha görevi görüyor. Atatürk Arboretumu'nun Kasım 2020 itibariyle giriş fiyatı yetişkinlere 20 lira, çocuklara ya da işte öğrencilere 7,5 lira. Arboretum'da çocuklar için birkaç basit aktivite var. Bunlardan bir tanesi ağaçların yaşlarını nasıl öğrenebileceklerine dair. Burada bir ağacın halkalarına bakarak kaç yaşında olduğu ya da halkalarının genişliklerini inceleyerek iyi bir yıl mı kötü bir yıl mı geçirdiklerini görüyorlar. Daha sonra kesilmiş farklı farklı ağaçları inceleyerek bunların kaç yaşında olabileceğini tahmin etmeye çalışıyorlar. İlk başta ellerindeki aletlerle, büyüteçlerle halkaları sayıyorlar. Daha sonra ağacın kenarını çevirip doğru tahmin edip etmediklerini okuyorlar. Bir başka aktivite artık çürümüş ya da işe yaramayacak gibi gözüken bir meşe ağacına sergileniyor. Bu meşe ağacının aslında her ne kadar cansız dursa da üzerinde halen daha ne kadar çok canlıya ev sahipliği yaptığı anlatılıyor. Çocuklar bu kısmı çok sevdiler. Üzerinde yaşayan yosunlara baktılar. Minik minik canlıları görmeye çalıştılar. Mantarları izlemeye çalıştılar. Çok basit ama çok keyifli bir incelemeydi onlar için. Bir diğeri her bir ağacın altındaki levhalarda ağaçların cinsi ve ana vatanları yazıyor. Mesela burada bir tane manolya ağacı vardı. Manolya ağacına iyice eğilip baktık. Ana vatanının Amerika olduğunu, büyük çiçekli manolya olduğunu okuduk. Daha sonra gövdesini inceledik, yapraklarına baktık. Bunlar hakkında konuştuk. Kendi başlarına ormanda yabani olarak yetişen yaprakları, çiğdemleri gördük.
Gelirken eğer yanınızda çocuklar için bir kağıt ve kalem getirirseniz bunun çok büyük bir faydasını görürsünüz. <laughs> Bu kısmı kesinlikle ben düşünmedim. Ama çocuklar kendileri çantalarına atmışlar. Çok keyifli oldu. Minik minik notlar aldılar. Mesela bu videoda görüyorsunuz, bir tane kesilmiş, o ağacın ormanın içine girdik birazcık. Kesilmiş ve üzeri yosun tutmuş bir kütük gördük. Onun resmini çizmek istediler ve çizdiler. Daha sonra o kütükle alakalı notlar aldılar. Biraz ilerleyince bu sefer sarmaşıkların sardığı bir ağaç gördük. Onun da <laughs> resmini çizdik. En önemlisi herkesin ya bu havada gidilmez dediği bir havada gitmeye gayret edin. Çünkü çok yağmurlu bir İstanbul gününde gittik ve çok uzun bir sıra vardı. Ama biz bu sırayı hiç beklemeden atladık. Çünkü biletimizi sabah erkenden online'dan almıştık. Online'dan beklerseniz hiç sıraya takılmıyorsunuz ve direkt giriyorsunuz. Biz Atatürk Arboretumu'nu çok seviyoruz. Halen de sevmeye devam edeceğiz. Arboretum'a kalbimizi bıraktık. İnşallah sizler de onun ne kadar güzelliklerine şahit olursunuz ve hep beraber yeni keşiflerde buluşuruz. Görüşmek üzere.